Gelenler de doğru düzgün para biriktiremeden git.
Birikmiyor yani. Ben de biriktireyim.
Bunu da çek.
Ertan'ımla gidiyoruz. Bu nasıl dönüyor lan geri?
Dönmüyor herhalde.
Dönmüyor mu bu? Sen şakasın ya.
Çek çek beni çek. Selamünaleyküm ya.
Siz niye buraya yürüdünüz?
Ne bileyim ama yol lan sen hiç motoru bilmedim herhalde ben.
Ayıp ediyorsun ha.
Bilmiyorum ha.
Bir bindirim ver seni.
Kimin gözü var Direkt orası dükkanı çek.
Şaka mı ya? Tamam, bu çekimleri burada yapıyoruz o zaman bak, bu ara sokak. Işığı da güzel oluyor. Harika.
Spor.
Oyundan başı daha açtım lazım ya.
Bugün Tirespor ve ismini bilmediğimiz ikinci sıradaki takım maçına gidiyoruz.
Silivri, Silivri.
Şampiyonlar Ligi'nde
Silivri yalnız takım.
Silivri soğuktur oğlum lan.
ya bir şey cümlenin tamamına izin vermiyor musun abi?
Buyurun lütfen Mali Bey.
Boş ver, vazgeç.
Ertan yüzünden abi çok manipüle ediyorsun. Alakam yok.
Hakkıdır kardeşim, yapabilir, sorun yok. Kim oradan oğlum?
Vermiyorlarmış çıkarken.
Dedektörü mü?
Lütfen.
İki oldu bak.
Kanka ne bileyim ben, es veriyorsun. Keserim öyle, gel.
O bakış var orada.
Bak bir daha.
Çakır hiçbir zaman ölmedi.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus.
Kapıdan geçen
Onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar.
Ne düşünüyorsun?
Evet, ilk yarıyı izledik. Murat Bey'in ayağını sikeyim. Hiçbir şey yapamadı. Ama 7 numaranın acil değişmesi lazım.
Bence de doğru. Oo, evet. Al bir tane.
Çıkamam şu an.
Çay.
Çay var ya çay.
Mehmet karizmatik çıkıyor ha.
Mehmet.
İyisin iyi. Cool çıkıyor.
Düve.
Dönmese miydi kameraya ya, değil mi?
Al dön.
Olsun olsun olsun. Güzel güzel güzel. Güzel.